Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sahurluk bir soru konseptimizin on beşinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu videoda neler hazırlamışım sizler için. Şimdi hemen sorumuza geçelim. Şimdi diyor ki Ayşe, atmosferde meydana gelen olayların meydana geldiği katmanlarla ilgili aşağıda verilen etkinlikteki ifadeleri doğru veya yanlış olarak değerlendirmiştir. Evet, Ayşe bunu değerlendirmiş. Tamam. Buradaki ifadeler var. Doğru, yanlış. Ayşe'nin değerlendirdiği ifadelerden hangileri hatalıdır diye bir soru sorulmuş arkadaşlar bize. Şimdi su buharının tamamı troposferde bulunur. Evet, Ayşe bunu doğru söylemiş. Arkadaşlar troposfer katmanı şöyle hemen kısa bir bilgi vereyim. Bununla alakalı şöyle diyeyim. Şurası troposfer. En alt katmandır arkadaşlar. Burada işte böyle iklim olayları burada görülür. Troposferin üst kısmında stratosfer katmanımız yer alır. Burada ozon tabakası vardır arkadaşlar. Ozon, ozonosfer. Daha sonra <clears throat> şu bölgede mezosfer tabakası vardır. Burada da şöyle meteorların düşmesi, meteor, yani meteorların parçalanmasını mezosfer sağlar. Daha sonra yukarıya çıkıyoruz. Termosfer katmanımız vardır. Termosferin içerisinde iyonosfer tabakası. İyonosfer vardır. Yani gazlar burada iyonlarına ayrılır. Şurada böyle bir kutup ışıkları oluşur arkadaşlar. Kutup ışıkları ya da aurora dediğimiz ışınlar burada. En sıcak katman burasıdır. Ha bu arada stratosferde yatay hava akımları görülür. Jet rüzgarı vardır stratosferde. Devam edelim. Şöyle en üst katmanda kim var? Egzosfer katmanı yer alıyor arkadaşlar. Kalınlığının ne kadar olduğu çok fazla bilinmiyor. Artık bundan sonrası da şöyle denir. Uzay denir arkadaşlar. Şimdi bak. bir troposfer, iki stratosfer, üç ozonosfer, dört mezosfer, beş termosfer, altı iyonosfer, yedi egzosfer. Yani yedi katmandan kastettiğimiz bu arkadaşlar. Ha, bu arada burada mesela uydular vesaire var oldu söylenir ona göre. E, mezosferde var. Termosfer şöyle söyleyeyim, artı iki bin santigrat derecelik sıcaklığa sahip en sıcak katman. Şimdi troposferde ne var? Hava olayları burada arkadaşlar. Tamam, şimdi geldik şuraya. Su buharı tamam troposferde olduğu için hava olayları görülür. Doğru arkadaşlar. Ayşe'yi tebrik ediyoruz burada kendisini. Ozonosfer tabakası mezosferde bulunur demiş. Ozonosfer nerede bulunuyor? Stratosferde. Evet, Ayşe'yi tebrik ediyoruz. Yanlış burada. Hata yok. Doğru. Atmosfere giren gök taşları mezosferde parçalanarak yanar. Evet, mezosferde meteorlar parçalanıyor. Doğru arkadaşlar. Evet, tebrik ediyoruz Ayşe'yi. Termosferde mor ötesi ışınlar tutulur. Arkadaşlar mor ötesi ışınlar şeyde şöyle Şöyle diyeyim, U V ya da mor ötesi ışınlar, e, mor ötesi ozon tabakasında tutulur arkadaşlar. Bu yanlıştır. Şöyle mor ötesi ışınlar ozon osfer diyelim. Ozon tabakası. Yanlış mı? Evet, Ayşe'yi tebrik ediyoruz. Bunu da doğru yapmış. Haberleşme uyduları egzosfere yerleştirilir. Evet, egzosferde haberleşme uyduları var. Doğru mu? Evet, aferin. Doğru. Yatay ve dikey e, yönde hava hareketleri troposferde meydana gelir. Evet, gerçi bize mesela dikey yönlü buharlaşma, yatay yönlü hava hareketi dediği de şu arkadaşlar zaten. Rüzgar. Yok mu rüzgar troposferde? E, var. Yani. Devam. E, doğru. Evet. Vallahi bravo Ayşe'ye bak, iyi gidiyor ha. Kutup ışıkları aurora termosferde oluşur. Buna ne demiş? Yanlış. E, kutup ışıkları nerede? Termosferde. Ah ah Ayşe. Yani burada Ayşe bunu e, yanlış demiş. Yanlış yanlış yapmış. Arkadaşlar burası e, doğru olacak. Yani kutup ışıkları ya da aurora termosferde. Jet rüzgarı adı verilen yatay hava akımları troposferde. Hayır bak şurada ne diyeyim? Jet rüzgarı burada. Yani nerede arkadaşlar? Burada ne doğru demiş. Yanlış Ayşe. E, burada jet rüzgarı stratosferde olacak arkadaşlar. Stratosfer. E, kutup ışıkları evet bu doğrudur. Şimdi burada hangi hata yapmış? yedi ve sekizde hata yapmış. Nerede bu? Doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bir sorunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.